Konuşacağımız konu bugün Türkiye'nin belki de 25 senedir en fazla üzerinde tartışılan, en fazla üzerinde makaleler yazılan, köşeler yazılan ama her şeyden önemlisi özellikle AKP iktidarının ilk 8-10 senesi diyebileceğimiz 2002, 2010, 2011 yılları arasında ana koalisyon ortaklarının başlıca, toplumsal katmanlardaki koalisyon ortaklarının başlıca argümanı olan post kemalizm. Post kemalizm nedir? Bunu konuşacağız. Nedir, ne değildir? Post kemalizm eleştirisi neye dayanır? Savunucuları hangi şekliyle bu kuramı ortaya atmıştır? Tarihsel süreci nedir? Bunları konuşacağız. Önermeleri nedir bu post kemalizm tezini savunanların? Teşhisleri ve tedavi yöntemleri nedir? Teşhisleri doğru mudur? Tedavi yöntemleri işlemiş midir? Bunları konuşacağız. Türk siyasetinin etkilerini konuşacağız. Öte yandan bir de Türkiye'de son dönemde, özellikle bu da son 10 yıldır falan yoğunluklu olarak gündeme gelen bir konu. Bazı çevrelerin aslında Kemalizmin hiç olmadığını, Atatürk'ün yaşadığı dönemde zaten Atatürk'ün böyle bir doktrinizasyonu kabul etmediğini, onun döneminde dahi Kemalizm diye bir şey olmadığını, Kemalizm ismi verilen doktrinin Cumhuriyet'in tırnak içinde söylüyorum elitleri tarafından statükonun korunması, kendi yerlerinin korunması açısından Atatürk'ün ölümünden sonra aslında halka dayatılıp resmi ideoloji haline getirilen bir kavram oldu. Yani dediğim gibi aslında Kemalizm diye bir şey olmadığına dair bir söylem var. Bu doğru mudur, değil midir? Bu konuyu da bugün sizlerle konuşacağız, masaya yatıracağız.